Okey. Selam, ne haber? Türkçe konuşuyorum, doğru duydun. Artık böyle. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir dostlar. Biliyorum uzun zamandır görüşemiyoruz. Sizler çok istediniz ve dediniz ki biz Türkçe video istiyoruz, İngilizce video istemiyoruz. Ve ben de sizler ne derse onu yapmak zorundayım. Siz değerli takipçilerim ne diyecekse. Artık Türkçe videolarla karşınızda olacağım ve bu dönemde de canlı yayınlar yapmayı planlıyorum. Canlı yayınlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Ne tarz canlı yayınlar görmek istersiniz? Yorumlarda bana da bunu da ekleyebilirsiniz. Güzel canlı yayın planlarım var. Onlar da yakında karşınızda olacak. Türkçe videolara karşı şu anki sevincinizi ben de hissediyorum. Yani gerçekten ben de heyecanlıyım. Tekrardan Türkçe videolar yapmaya, sizlerle daha iyi anlaşabileceğimizi düşünüyorum. Eğer siz de sevdiyseniz lütfen hemen aşağı taraftan videoyu beğenmeyi ve bunu benimle paylaşmayı unutmayın. Yorum da yapabilirsiniz Türkçe videoların gelmesiyle yeniden tekrar Türkçe'ye dönmemiz hakkında. Bu videomuzda sizlerle beraber ne yapacağız? Ben evde oturmaktan çok sıkıldım. Ve bununla beraber evde kalmak zorunda kaldığımız bu sürede neler yapabileceğiniz hakkında birkaç tane size tavsiyem olacak. Ve bunlar tabii ki Techs World tavsiyesi olacak. Biraz daha bizim usulümüzden farklı tavsiyeler dinleyeceksiniz. Öyle sıkıcı şeyler olmayacak, onu söyleyeyim açıkçası. Umarım bunlardan birkaç tanesini hayatınıza uygular, keyif alır ve yeni şeyler öğrenirsiniz. Hayatınıza yenilikler katarsınız. Kanada'da olup bitenleri de merak ediyorsanız ikinci kanalımda çok güzel bir video yayınlayacağım. Onu da şuradan belki şu an yayınlamış bile olabilirim, bulabilirsiniz. Kanada'da son durum hakkında, Kanada'da neler olup bitiyor, Justin Trudeau bize yüz yedi milyar dolarlık parayı verecek mi vermeyecek mi konusu, yardımlar gelecek mi, Kanada'da kaç tane case var, sokaklar nasıl, bununla alakalı da güzel bir video gelecek. Onu da izleyebilirsiniz. Hem de üç yüz altmış derece, üç yüz altmış, çok keyifli video. Onu da ikinci kanalda izlemeyi unutmayın. Gelin şimdi ilk maddeyle başlayalım ama önce lütfen olabildiğince evde kalmaya çalışın. Gerekmedikçe dışarı çıkmayın ve mesafeyi koruyun lütfen. İlk maddem benim en sevdiğim maddem açıkçası. Size verebileceğim en iyi tavsiyelerden bir tanesi bu süre boyunca evde yapabileceğiniz. YouTuber olabilirsiniz. <laughs> Biliyorum biraz kulağa şey geliyor ama biliyorum ki bu videoyu izliyorsanız bir YouTube kanalınız vardır hali hazırda ve ne yapabilirsiniz? İlgilendiğiniz bir alanla alakalı, sevdiğiniz bir konuyla alakalı kameranızı açın. Telefonlarımızın kameraları bunun için çok çok yeterli. Kameralarınızı açın ve sevdiğiniz alanla alakalı videolar çekin. Bu sizi belki ünlü bir YouTuber yapmayacaktır fakat e, günün sonunda kendinizi tanımanızı, kendinizi kamera karşısında görmenizi, hitabınızı, e, insanlarla konuşma şeyinizi, biraz da olsa utangaçlığınızı yenebilmeniz için güzel bir avantaj olacak bence. Kim bilir belki insanlar sizin sesinizi, anlatışınızı, anlatımınızı sever ve İleride bir gün iyi bir YouTuber bile olabilirsiniz ama evde kaldığınız bu süre boyunca değerlendirebileceğiniz çok güzel şeylerden bir tanesi benim yakın arkadaşlarıma da önerdiğim YouTuber olma konusu kesinlikle listenizin ilk başında olmasını istiyorum. Sonra bu paylaştığınız videoyu da sosyal medya kanallarınızda diğer arkadaşlarınızla paylaşın. YouTuber olma yolunda ilk adımınızı bence atabilirsiniz şimdiden. İkinci tavsiyem karantinada sıkılmış olan diğer arkadaşlarımıza gelsin. Öğrenebileceğiniz çok güzel bir aktivite video editleme, fotoğraf editleme. Şu anda Final Cut, Apple'da kullanabileceğiniz Final Cut doksan gün boyunca ücretsiz bir şekilde indirip kullanıp deneyebiliyorsunuz. Bu çok güzel bir avantaj. Bunu kesinlikle kaçırmayın eğer MacBook kullanıcısınız. Sanırsam Windows'ta çalışmıyor diye biliyorum. Ee, onun dışında Adobe'yi de, Adobe kullanıyorum ben, Adobe Premiere Pro video editlerken. Ee, onu da <laughs> bir yolunu bulup indirirsiniz diye tahmin ediyorum. Türksünüz. Onu da indirip kurup kendi böyle internetten hatta videolar bulabilirsiniz. Bu videoları Premiere'e, editleme programına atıp orada böyle kurcalayın, oynayın, bir şeyler çıkartmaya çalışın. İnternetten araştırın. İnternette sayısız video var nasıl video editleyebileceğiniz üzerine. Bu videoları biraz izleyin ve video editlemeye başlayın. Video, video editlemeyi öğrenin. Daha sonrasında bunu eğer doğru kullanırsanız para kaynağına bile çevirebilirsiniz. İnsanların videolarını editleyebilirsiniz, arkadaşlarınıza video editleri yapabilirsiniz, onları sevindirebilirsiniz. Kendi YouTube videolarınızı editlemeyi daha iyi geliştirebilirsiniz ve ileride muhtemelen güzel bir e, hobi, güzel bir yetenek olarak cebinizde bulundurmuş olursunuz. Video editlemek bu güzel zamanlarınızda yapabileceğiniz e, güzel bir aktivite olur diye düşünüyorum. Bununla beraber eğer dediniz ki ben videolarımı kendim çekmek istiyorum, fotoğraflarımı kendim çekip kendim editlemek istiyorum. Ne yapabilirsiniz? Eminim ki telefonlarınız çok yeterlidir bunun için. Belki de etrafta kullanmadığınız birkaç kameranız da vardır. Bunları alın yanınıza. Ee, evden çıkmanıza hiç gerek yok. Evdeki eşyaları çekin. Evdeki aile bireylerinizin fotoğraflarını çekin. Yeni ışık açıları, yeni kamera özellikleri deneyin. Ee, biraz araştırın. I S O'nun, shutter'ın, e, diyaframın ne olduğuna bakın ve bunları değiştirerek yeni bir şeyler yaratmaya çalışın. İçinizdeki o yaratıcıyı ortaya çıkartın bu kamera kullanarak, ne bileyim video çekerek, fotoğraf çekerek. Ee, belki içinizdeki o e, duyguları fotoğrafla, videoyla yansıtacaksınız. Hatta bu çektiğiniz fotoğrafları editlemeyi de öğrenin. Yine aynı şekilde video editlemeyi öğrendiğiniz gibi bunları paylaşabileceğiniz bir sosyal medya account'ı, Instagram account'u da açıp orada paylaşın insanlarla ve e, içinizdeki o yaratıcılığı, içinizdeki o insanı bence insanlarla paylaştığınız sürece güzel yorumlar alacaksınızdır. Sizin dilinizden, sizin tarzınızdan anlayan, e, hoşlanan insanlar karşınıza çıkacaktır sosyal medyada. Buna emin olabilirsiniz. Bu güzel zamanlarınızda e, böyle yakın çekimler yapabilirsiniz, uzak çekimler yapabilirsiniz. Evinizin balkonundan, camından dışarıyı çekebilirsiniz. Hiç düşünmeyin. Hiçbir şey güzel gelmeyebilir belki gözünüze ama o size güzel gelmeyen şey bazı insanlar için çok sanatsal olabilir. O yüzden hiç çekinmeden fotoğraf çekin, video çekin ve yeni şeyler deneyin. Ve bir diğer tavsiyem de benim iki ay önce başladığım ama şu anda yarım bırakmak zorunda kaldığım kodlama öğrenme.
Data bilimi üzerine ben bir kurs almaya başlamıştım ama şu an durum, yani biliyorsunuz durumları, e, yarım kaldı bu kurs. E, ben Türkiye'deyken de çok fazla istiyordum öğrenmek ve e, burada vakit bulduğum anda bu kursa yazıldım ve şu an kodlamayı, yazılımı, yani bu alanda bir şeyler bilme yönünde kendimi geliştirmek istedim. Data science nedir kısaca bahsedeyim. Öncelikle data buluyorsunuz. Bu dataya sahip olmanız lazım ya da bir yerden bulmanız lazım. Bu datayı alıyorsunuz ve bu datayı işliyorsunuz. Bunu bir tablo haline getiriyorsunuz, bir grafik haline getiriyorsunuz ve bundan bir sunum oluşturuyorsunuz. Bir çıkarımda bulunuyorsunuz. Bu data Facebook'un mesela kullanıcıların giriş saatleriyle alakalı olabilir. Hangi saatlerde daha yoğun, hangi saatlerde daha az yoğun. Bunların sebepleri hakkında bir sunum hazırlayıp bunu sunuyorsunuz. Her alanda yapılan bir şey. Her alanda data analizi yapabilirsiniz. Bir restoranda müşterilerin ağırlıklı olduğu saatler, aklınıza gelecek birçok alanda bunu yapabiliyorsunuz ve, ve bu alanda gel-, ilerleyen zamanlarda gelecekte çok önemli bir yol yer alacak. Şu anda bile öyle. Ve ben de dedim ki neden ben bir şeyler öğrenmiyorum bu konu hakkında, hem beraberinde yazılım öğrenmeniz de gerekiyor. Yazılım dili olarak da ben şu anda Python üzerinden, Python üzerinden, Türkçe ismi Python olarak geçiyor. Ee, yazılım öğrenmeye başladım ve önerebileceğim en güzel yazılım dillerinden bir tanesi şu anda. Hem basit, hem çok kullanışlı, hem de bütün platformlarla uyumlu, güzel çalışıyor. O yüzden internette dediğim gibi milyonlarca kaynak var izleyebileceğiniz, öğrenebileceğiniz. Web siteleri de aynı şekilde. Burada Python öğrenmeye başlayabilirsiniz. Belki bakarsınız bu konuda çok yeteneğiniz vardır. Daha da geliştirip güzel bir yazılımcı, güzel bir data bilimci olabilirsiniz. Ve buradan gerçekten güzel paralar da kazanabilirsiniz eğer işin para kısmına geleceksiniz. Ve bu tamamen ücretsiz. Sadece yani günde bir saatinizi ayırıp bu boş günlerinizde bence çok iyi yerlere gelebilirsiniz. Öğrenmesi de çok kolay. Birkaç tane zaten, birkaç tane değil ya, bayağı var da bazı önemli diller var, bazı önemli kelimeler var diyeyim ben size yazılım içerisinde. Normalde onlar syntax olarak geçiyor sanırsam. Onları öğrendikten sonra, ezberledikten sonra yazılım yazmaya başlayabilirsiniz ve sizin geleceğiniz için çok güzel bir avantaj olur diye ekstra eklemek istiyorum. Evet abi, <laughs> biraz da oyun tavsiyelerine gel diyeceksiniz diye duyuyorum. Ne oyun oynayalım, hangi oyunları sen oynuyorsun, tavsiyelerin neler? Ben oyun oynamıyorum <laughs> maalesef. Gerçekten yani benim oyunlarla aram olmadı ya. Ben oyun oynayamadım maalesef. Yani sevemedim bir türlü oyun oynamayı. Kendime hoş oyun bulamadım. Arada G T A oynuyordum ama şu anda o bile yok yani. Onun yerine ne yapmayı seviyorum? İngilizce çalışmayı seviyorum. Kelime ezberlemeyi seviyorum. Ne bileyim YouTube'da gezip yeni videolar bulmayı, yeni kanallar bulmayı daha çok seviyorum açıkçası. Oyun oynamaya ayıracağım vakitte. Oyun oynamak bana sıkıcı geliyor açıkçası. Evet biliyorum, yargılamayın beni lütfen. Ama dersiniz ki abi oyun ne tavsiye edersin? İstediğin oyunu oynayabilirsin. Ee, ister telefonunda ister bilgisayarında ama çok kaptırma derim kendini. Onun yerine bak çok daha güzel kodlama öğrenebilirsin. Video editlemeyi öğrenebilirsin. Bunları oyun olarak düşünebilirsin mesela. Video çekmeyi özlemişim, inanır mısınız ya? Gerçekten şu an konuşurken falan modum çok yükseldi. Bıraksalar sokağa çıkacağım. <laughs> Şimdi bir diğer tavsiyem sizin için sıkıcı gelebilir ama biraz daha keyifli hale getireceğim. Kitap okumak. Kitap okuyacağız ama hangi kitap okuyacağız? Birkaç tane kitap önerim var. Bunu açıklamalar kısmına eklerim. Şu anda aklıma gelmiyor. İsimlerini unutuyorum ben kitapların ya okuduğum. Genelde yabancı kitaplar oluyor bazen. Hiç aklımda tutmuyorum. Sadece konusuna bakıyorum. Ve genellikle şu aralar kişisel gelişim kitaplarına yöneldiğimi söyleyebilirim. Kişisel gelişim kitapları kesinlikle benim size tavsiyem olur. Ee, çünkü yeni şeyler öğrenirsiniz. Ee, insanların sizi nasıl manipüle ettiğini, bir şeyi alırken siz mi aldığınızı yoksa aldırıldığınızı mı? Bu alanlarda kendinizi bulma yönünde biraz daha böyle bilinçaltıyla, beyinle alakalı kitaplar okuyup kendinizi geliştirebilirsiniz. Ama bu kitapları nereden okuyacaksınız? Bu önemli. Telefonunuzdan okuyabilirsiniz, bilgisayarınızdan okuyabilirsiniz, tabletiniz varsa tabletinizi elektronik kitap indirip, e-book indirip okuyabilirsiniz. Elektronik kitaplara her yerde erişebilirsiniz. P D F dosyası haline bile Google'da o kitabın ismini yaratıp P D F'ini indirip bence okuyabilirsiniz. Bilgisayarınızdan, telefonunuzdan. Ben bunu kendim açıkçası yani kitaplarım var birkaç tane ama telefondan okumayı çok daha seviyorum. Ki ekstra ne yapabilirsiniz? Kitap dinleyebilirsiniz. Sesli kitaplar var. Benim kullandığım da bir uygulama var. Storyteller, Storyteller mı? O şekilde bir şey olması lazım. Keşke sponsor olsalardı, güzel olurdu. Onların linkini de aşağı bırakırım. Sesli kitap okuyabileceğiniz uygulamaları indirip oraya üye olabilirsiniz. Yani Netflix'e vereceğiniz parayla hemen hemen aynı paralar, belki daha ucuz. Oraya üye olup sesli kitap dinleyebilirsiniz. Ee, o da çok keyifli. Ben yani sesli kitap dinlerken de keyif alıyorum. Böyle oturuyorum ve kitaba odaklanıyorum. Yani okurken bazen dalıp gidebiliyorum, gözüm yorulabiliyor, ne bileyim bir tarafım ağrıyabiliyor ama dinlerken o kadar zor olmuyor ve keyifli oluyor. Müzik dinlemek gibi değil bu arada kitap okumak. Çok farklı. Muhakkak deneyin. Ve evet, son iki madde daha ve videoyu sonlandıracağım sizler için. Birincisi, yabancı dilinizi geliştirebilirsiniz. Yine bu süre boyunca. Bunun için de çok güzel telefonda uygulamalar var. Ben Memrise diye bir uygulama kullanıyordum. Şu an onu kullanmıyorum. Daha çok kendim çalışıyorum. Kendinizi akademik olarak ya da genel İngilizce anlamında, İngilizce bence başta olmak üzere kendinizi çok daha geliştirebilirsiniz bu boş zamanlarınızda. Yine günde bir saatinizi sadece ayırarak yeni kelimeler öğrenebilir, yeni videolar izleyebilir İngilizce ile alakalı ve yurt dışına çıktığınızda bir gün yabancı birisiyle konuşmak zorunda kaldığınızda rahatlıkla konuşabilir, kendinizi daha iyi ifade edebilirsiniz. Ben şu an buraya geldim ve hala İngilizce öğrenmeye <laughs> devam ediyorum açıkçası. Keşke daha fazla öğrenseymişim Türkiye'deyken ve şu anda keşke buradayken de daha da fazla öğrenebilsem. Öğreniyorum, geliştiriyorum ama daha fazlasını istiyorum açıkçası. Çünkü şu konuştuğum dil size aktarabildiklerim ne kadar güzelse İngilizce'de de böyle olmasını istiyorum. Yaklaşık iki aydır ben spor salonu üyeliğimi bıraktım ve evde spor yapmaya karar verdim. Çünkü havalar burada soğuduğu zaman soğuyor. Spor salonuna gitmek, gelmek biraz güçleşiyor açıkçası benim için. Ben de evde spor yapmaya karar verdim son iki aydır.
Ve her sabah böyle düzenli olarak sporumu yapıyorum. Karantina olayı geldi. Dedik bana yarayacak herhalde. Ben zaten evden çalışan birisiyim. Ee, çok böyle dışarı çıktım söylemem, videoları falan hep evde çekiyorum bildiğiniz gibi. Aynı şekilde sporumu da evde yapmaya başlamıştım. Ve inanır mısınız, evde spor yapmak bana salonda yaptığım spordan daha etkili geldi. Yani vücudum daha bir şekillendi. Yani kendi ağırlığımla yapıyorum. Herhangi ekstra bir şey kullanmıyorum. Sadece bir mat var. Mat'i seriyorum. Onun üzerinde kendi ağırlığımla çalışıyorum ve internette de yine bununla alakalı çok güzel anlatımlar, yazılar, videolar var. Onları da bulup sabahları sporunuzu yapabilir. Hem güzel bir vücuda kavuşabilir, hem sağlıklı bir yapıya gelebilirsiniz. Çünkü biliyorsunuz ki bu virüsün en can alan noktası sağlıksız insanlar üzerinde olan bir durum açıkçası. Çünkü eğer sağlıklıysan iki hafta içerisinde çok rahat virüsü kapsan bile bence iyileşirsin. Ama sağlık sorunun varsa maalesef biraz sıkıntı olabilir. Karantinada sıkıldığınızda yapabileceğiniz şeyler bu şekildeydi. Ben bunları sizlere tavsiye ederim muhakkak. Listenize ekleyin bunları. Şu günlerde, evde kaldığınız günlerde muhakkak birkaç tanesini hayatınıza ekleyin. Yani hiçbir şey kaybetmezsiniz. Benim gibi de arada böyle Instagram'a çok dalıp gidiyorsanız, ki ben çok dalıp gidiyorum bu aralar, ona da bir ara vermeye gerek var yani. Çok fazla, her şeyin fazlası zarar ya. <laughs> Bunları deneyin. Yorumlar kısmına da sizler ekstra istediğiniz şeyler varsa yapılmasını yazabilirsiniz. Sizler neler yapıyorsunuz bunlardan bahsedebilirsiniz. Ve bu yapmaya başladığınız şeyleri de hangilerini listenize eklemek istediğinizi yorumlar kısmında benimle paylaşın. Orada da tartışalım. Çok teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. Allah'ım çok mutluyum. Lütfen aşağı taraftan videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve <laughs> Aa, özlemişim ya. Lütfen aşağı taraftan videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. <laughs> Gerçekten özlemişim. Şimdilik kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.